Şşt, Demir bak bakayım. Keltoşum. Aa! <laughs> Ne yapıyorsun sen öyle ya? Ay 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 çıldırdı çıldırdı. Çıldıran keltoş. Çıldıran keltoş vakası. Su kuşu Keloğlan. Su kuşum benim. Ay ay. Ne yaptın babaya? Su mu yaptın her yerine? Ha? Sen o gülümsemeleri nereden öğrendin acaba? Ha? O şirinlik yapmaları. Ay ay yıka kendini bir yıka kendini hadi.
Hadi yıka.
Hadi al yıka kendini.
Al.
Al, al şu süngerini yıka kendini bir.
Yıka kendini hadi.
Yıka kendini hadi oğlum.
Hadi bunu yap bunu hadi.
Bıcı bıcı yap hadi al.
Yıka kendini.
Al bıcı bıcı yap. Ha ha. Oh Demir bıcı bıcı yapsın.
Oh.
Oh. Ha. Babayı da yıka.
Oh. Oh.
Ha sırtını yıkasın baba.
Oh.
Oh.
Oh. Oh.
Oh. Ha bıcı bıcı yapsın Demir. Oh. Dün saçları kestirdik.
Oh. Oh.
O yüzden her yerimiz tüy olmuş olabilir.
Oh. Yok yıkadık biz babasıyla onu.
Kulaklarını, mulaklarını. Heh, heh. İnşallah çiş yapmamışsındır o suya Demir. Ha Demir? Yaptın mı çiş yavrucuğum? Çişli bir su olacak. Oh, sarılık olsaydın iyi gelirdi. Çişli su. Oy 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 yavrucağım benim. Bize de hep su yaptın oğlum. Ay.
Demir, anne nerede anne?
İşte aferin.
Aa! Kaç.
Demir kaç yaşında? Aferin. Demir 1 yaşında. Evet. Aferin Demir. Alkış Demir'e. Alkış yap oğlum.
Alkış Demir, al.
Alkış Demir'e. Aferin. Demir, üzümcükler nerede üzümcükler? Memelerin nerede memelerin? Memoşlar.
<laughs>
Babanınkini mi gösteriyorsun?
Bunlar ne?
Seninki nerede oğlum? Seninki nerede? Demir'in memesi nerede? Demir'in pipisi nerede? Nerede çocuğun pipi? Evet, pipisini de biliyor Demir. <laughs> Alkış.
<laughs>
Evet, biliyorsun. Tamam. Göbeğin nerede? Göbeğin? Aferin Demir. Oh, her şeyi biliyor Demir. Eller nerede? Eller? Evet. İşte elleri. <laughs> Oh, saçlar nereye gitti Demir? Nerede saçlar? Demir'in saçları nerede? Ama yok oldu. Gitti saçlar. Nereye gitti saçlar? Nereye gitti? <laughs> Kesti ya dün berber amca. Berber amca kesti saçlarımızı. Değil mi? Balina nerede balina? Balina su fışkırsın. Balina balina. Oo, kocaman balina. Sıkıyor mu su? Gelmiyor mu su? Hı? Kafandan da göremiyorum değil mi? Batuhan. Ha? Ha? Ay, ay. Sen denize mi hazırlanıyorsun böylece? Gireceksin mi böyle denize? Ha? Bıcı bıcı yapacak mı denizde? Yüzecek misin? Ha? Gidince. Ha benim kuşum. Su kuşu. Su kuşu Demir. Ay. Ne oldu öyle? Ah! Ha, sık bakalım geliyor mu? Aa, ıslattı Demir'i. Islattı Demir'i. Ahahaha Demir. Ne? Kaşlar da böyle kalkıyor. Allah Allah. <laughs> Su kuşu Demir ya. Bu su kuşu bu. Ah, ah. Aferin Demir. Aferin. Hadi yeter.